Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle birlikte Build Battle oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Bunlar hep komplo bunlar. Bunlar hep komplo. Komplo bunlar. Hep komplolar. Komplo bunlar evet. Abiniz parkur burası gençler. Hep bunlar sıkıntılar gençler. Hep. Evet arkadaşlar, sıkılmaya sıkılan ilk insan olarak tarihe geçiyorum. Hele şükür geldiler. Evet arkadaşlar, başladık. Neymiş? Kurabiye. Kurabiyeye bakalım şimdi. Buradan kurabiye alalım. Kurabiye, kurabiye. Nerede kurabiye? Amına koyayım kurabiyesi. Nerede lan kurabiye? Oğlum kurabiye yok lan. Ha, burada, burada. Tamam. Şimdi turuncu kahve rengi. Şimdi gençler, ben bunu biraz daha büyük yapayım. Çünkü emeğe saygı vermeleri lazım ya. Bence bundan kazanacağım gençler bunu. Bu ne lan? Tamam. Don't problem baby. Ya bok gibi yaptım amına koyayım, bu ne ya? Hadi gençler, ben böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu yavaş yavaş kapatalım.
Bence ben kazanacağım ya. Ümitlendim gençler, kazanacağım. Çok güzel bir şey yapacağı benziyor bence. Size de öyle değil mi? Adam gibi söyleyin yani şimdi. Buna vermeyecekler de kime verecekler? Güzel yaptım. Öyle değil mi? Bence öyle. Değil mi? Tamam, sağ olun. Hepiniz hayır diyorsunuz ama. Neyse ben yine de öyle diyorsun sanırım hadi. Tabii tabii benim yapıyorum hadi. Boş konuşuyorum değil mi? Susayım o zaman ben. Tamam susayım ama siz öyle diyorsunuz inşallah. Tamam susayım. Ananı sikeyim ne ama. Heh, şimdi. Evet siyah. Siyah. Yah. Siyah. Ciyak. Ciyak blok alacağım ben şimdi bak. Ben şimdi ciyak blok alacağım. Ciyak blok aldım. Ya abi buraya yapamadım. Olmadı burası. İşte bura olmadı. Ne yapacağız? Yok yok sen bunu kır kır. Kır bebeğim sen bunları kır. Işık taşı yapayım. Işık. Işık. Buralara ben ışık taşı koyayım en iyisi. Değil mi? Bence de. Tamam susun. Çok konuşuyorsunuz ha. Ama ben sessiz konuşuyorum ya. Farkındayım. Neyse sıkıntı yok. Şimdi sesli konuşacağım ve siz beni duyacaksınız, öyle değil mi? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Zaten boş boş konuştum yani. Bir şey yaparken konuşmuyorum fazla. Tamam gençler benim yapım böyle oldu. Pek benzetemedim ya. Aslında hiç benzemedi ya. Benzemedi ya. Ya abi benzemedi. Amına koyayım niye kırıyorum? Tamam 31 saniye vardı. Neyse durdurayım. Evet arkadaşlar yapılara oy verip durduruyorum. Ben buna hiç vermiyorum amına koyayım. Yere yapmış adam. Bu ne amına? Burada yapı falan yok gençler. Bakmanıza bile gerek yok yani. Dalga mı geçiyorsun amına koyayım? Bu ne? Adam bok yapmış amına. Adam fincan bardak yapmış amına koyayım. Bu da herhalde ne bu amına koyayım? Benim amına koyayım. Burada bir şey yok.
Kurabiyenin üstüne meşale koymuş, evet. Akıllı. Adamdaki zeka kimse yok. Bu da benimki gençler. Ben alırım ya. Ben alırım. Ben alırım gençler ya. Çok umutluyum. Asiktir. Adam da benimki gibi yapmış. Üzgünüm vallahi bu sefer de. Ya kötü veriyorum ama gençler yani. Gördünüz. Hadi lan hadi. 3 veriyorum amına koyayım. Hay ama bu ne ya? Türkiye'de yaşıyorsunuz siz. Bizde böyle bir şey mi var amına koyayım? Abi ya ben daha güzel yaptım ama bu daha büyük yaptı. Bence ben almalıydım ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.